doksan dakikalık mücadelede beş dakika geride kalıyor. Beşiktaş sıfır, Trabzonspor sıfır. Hami, Turgut, Turgut, Turgut'un şutu ve top yandan dışarıda. Görüntüde Turgut. Ceza alanı içinde Feyyaz, Ali, Metin, Şenol kafa, Ali ve kaleci Jean-Marie Pfaff. Küçük Hamdi, Turgut topa yetişemedi ve Gökhan. Gökhan. Lemi'ye çarpan top. Tekrar Lemi, Küçük Hamdi'den gelen topu Orhan'a veriyor. Orhan, Gökhan'ın yatarak müdahalesi. Rıza, Ali. Ali, Erhan'dan sıyrıldı. Ali, Rıza, Rıza, Rıza orta pozisyonda Metin ve gol! Metin ve gol, dakika on sekiz. on sekizinci dakika Metin'in golüyle Beşiktaş Trabzonspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. on sekizinci dakika gol Metin.
Gol sağdan zannederim Ali'ye top gelmişti. Rıza arkadan bindirme yaptı sağ tarafa doğru. Ali de hemen önüne bıraktı onun. Ve Rıza çizgiye kadar indi. Geriye çıkardı bana. Ben de ayak içiyle vurdum. Ve Pfaff'ın altından filelere gitti.
Serbest atış İskender kullanıyor Erhan. Orta ve defans topu ileriye uzaklaştırıyor. Ali defansa yardımcı olarak geldi. Metin. Yanında Feyyaz var sağ tarafta. Evet Feyyaz. Feyyaz topla buluştu. Kaleciyle karşı karşıya. Feyyaz gol pozisyonunda İskender'den dönüyor. Bu sefer Ali vuramadı. İskender'den dönen topa Ali vuramıyor. Rıza. Ali. Ali. Ali rakibinden sıyrılıyor. Ali kaleciyle karşı karşıya. Ali ve Jean-Marie Pfaff. Kadir. Ali. Feyyaz. Metin. Sağ tarafta Rıza. Rıza. Offside yok. Rıza. Rıza'nın şutu ve Jesic. Jesic gol çizgisinin hemen önünde topa müdahale ediyor ve korner. İsmail. Trabzonspor'un atağı sürüyor. Orta. Küçük Hamdi vuramadı. Orhan ve top yandan dışarıda. Ve evet Hasan Ceylan serbest atış kullanılmadan doksan dakikanın bittiğini işaret ediyor. İstanbul İnönü Stadı'nda Beşiktaş Trabzonspor'u bir sıfır mağlup ediyor Türkiye birinci Futbol Ligi'nde yirminci haftasında.
Well, uh, the most uh, the most important <laughs> thing for Beşiktaş is we, we got the three points.
Şimdi Beşiktaş için en önemli şey, biz üç puanı aldık.
Uh, we we had chances uh, maybe to finish the game.
E, maçı bitirecek fırsatları yakaladık.
Uh, we didn't take those.
E, bunları değerlendiremedik.
And then Trabzon had a chance right at the finish.
Ve bitiş esnasında da Trabzon fırsat yakaladı.
So the, the, the game was never uh, was never settled at any period.
E, hiçbir e, döneminde maç durmadı.
And uh, we expected a hard game today,
E, bugün sert bir maç bekliyorduk ve öyle oldu.
and we got one. It's a very, it's very good three points for Beşiktaş.
E, Beşiktaş için çok değerli üç puan.